Hani sen ineğe geliyordun.
Evet değerli Arı Okulu takipçilerimiz, şu anda gördüğünüz gibi bir tane oğul şu anda ayvanın ağacına konmuş. Evet, onu çekiyoruz. Değerli Arı Okulu takipçilerimiz, şu anda çıkan oğul, arı oğlu ayvanın ağacına konmuş. Şu anda kovana alınmasını yapacağız.
Rahatsın diyorum, rahat.
Evet, şöyle.
İnek de güzel inek ha. Vallahi inek tam senin inek. Daha ineği alıvereceğim gel.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda oğlumuz ayva ağacına konmuş. Çok güzel bir şekilde işliyor. Evet, böyle bir oğula denk geldik. Değerli takipçilerimiz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda arımızı bu karakovana alacağız. Şu an onun hazırlığını yapıyoruz. Onun hazırlığını yapıyoruz. Evet, karakovanımızı bu şekilde ayva ağacının önündeki burada gördüğümüz oğlumuza yapıyoruz. Biraz sonra arımızı karakovanımıza alacağız ve arımız gördüğünüz gibi karakovanımız şu şekilde. Şöyle geliyoruz. Bir saniye. Evet, ayva ağacında bu kaçıncı oğul? İlk. Evet, ilk oğul. Kovanın ilk birinci oğlu. Şöyle.
Dur. Evet, bugün elekle bunu alacağız. Gördüğünüz gibi şu eleğimize oğlumuzu silkeleyeceğiz. Ve arımızın önüne, çuvalın üzerine, kovanımızın önüne, kara kovanımızın, kovanımızın önüne arımızı boşaltacağız. Evet.
Küçüğü hakikaten çabuk.
Evet. Evet, teyzemiz de orada tütsüsünü yakıyor. Yakmış zaten çok hızlı bir şekilde. Evet. Evet, evet. Silkeledik biraz. Hızlı, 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 hızlı.
Hızlı da.
Hızlı. Ben, sen ver bana. Elini ver. Hızlı, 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 hızlı. Tamam.
O kadar şey etme, o kadar şey etme. Sinirlendirme. Titreme, titreme.
Dök, dök, dök oraya. Dök, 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 bırak.
Bu kalbında etme.
Evet, dök, dök. Sil, silkele kal bunu. Silkele. Tamam. Tamam. Evet. Çok güzel.
Titreme. Titreme. Fazla titreme. Yerine titriyor. Ev titriyor yeni başladı. Ne bir şey.
İki tane hallettiler.
Diğer anası, bak anası filan değil. Gel ver çocuk, oraya bir şey içecek.
Maskeyi atsana bana dayı. Yukarıdaki maskeyi.
Buyur.
Maskeyi, maskeyi. Yukarıda, yukarıda.
Maske kimi?
Benim, benim.
Ha maskeni. Ana inmedi herhalde.
İndi, indi. İndi, indi.
İnmedi, inmedi.
İçine girmeye. Bakalım anarıyı bir kontrol edelim.
Ana girmedi, girse tez girerdi.
Bakalım girecek. Giriyor. Ana arı girmiş. Ana arı girmiş. Şu anda çekmeye başlamış. İçeri ana arı içeri girmiş. Almış ana arıyı. Evet. Evet değerli takipçilerimiz, şu anda karakovanımıza arılarımız girmeye başladı.
Maşallah maşallah. Allah bereketini artırsın. Bu oğul ilk arının ilk oğlu. Gayet de güzel, gayet de başarılı görünüyor. Evet, kovanımızda, kara kovanımızda şöyle bir inceleyelim. Eski yayık diyoruz biz bunlara. Eski yayıktan yapılma bir kovan. Yayık değil mi bu?
Değil değil. Bu an elde yap.
Elde yapma kovan. Yayık, ben yayık zannettim ama. Elde yapma kara kovan. Bakınız burası Sinop'un Hacımahmutlu Köyü. Sinop'un Hacımahmutlu Köyü'nde Durağan'a bağlı bir köyümüz.
Gel. Bizden de bir kenar gider burada getir.
Maşallah maşallah. Allah bereketini artırsın. Değerli takipçilerimiz, arımız başarılı bir şekilde kovanımıza giriyor. Artık bundan sonra arımızı alacağız. Arılıktaki yerimize koyacağız. Bizi sabırla izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarla bizleri takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı mutlaka unutmayın. Kanalımıza abone olun. Aynı zamanda videoların altındaki yorumlar kısmından yorum yaparak istediğiniz videoları çekebiliriz. Bu konuda da bilginiz olsun. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Sağlıcakla kalın, esen kalın, mutlu kalın.